Ya.
Ben gördüm adamı senin ekrandan sen çıkmadan.
Oh. Oğlum Q'ye atamadım ya. Niye bug'a mı girdi acaba?
Müthişti ya. Çok keyif aldım.
Ya sana var ya, sinema hayatı yaşatıyorum burada amına. Gelin amınıza korum lan. Adamı delirtmeyin lan.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Dur.
<laughs> Happy New Year amına koyayım.
Bana bak.
Ne yapıyorsun? 31 diyor.
Sen yere mi bakıyorsun full giderken?
Yo, sana bakıyorum.
Ben yere mi bakıyorum?
Ya uzaktan öyle gözüküyor. Şu an kafayı gömmüşsün tavus kuşu gibi.
Sen de aynı duruyorsun.
Belinde omurilik kayması var. Sola yatık.
Gel patlatıyorum.
Abi senin götünü...
<laughs> Bana diyene bak. Orospu.
Götümüz içeride kaldı.
Çık çık.
Ya şu masa altından çıkınca benim CTRL otomatikmen kalkıyor.
Benimle.
Of göte bak. Durma amına koyayım, yürü ya.
Amma iyi çığlık attın az önce. Ha bayağı korkutucu bir oyun oynuyoruz.
Oğlum hiç beklemiyordum ya.
Bak Erhan. Erhan bak bak bak.
Eren bir altına sıçtı.
Üf, sessiz gitmek zorundayız.
Ne diyor yine ya?
Bunlar kanka bizi çok az görebiliyor.
O elindeki ne, çikolata mı?
Evet çikolata.
Niye çikolata
Akıl sağlığımı yitirmeyeyim diye oyunda.
Çikolata yerim.
Evet bak.
Bak bak. Oğlum geri zekalı kişi.
Eren.
Ananı
Böyle gitmek zorundayız. Bak. Adamlara bak kanka.
Elini önüne atsana adamların arasına.
Of iyi ki görmedi. Dur dur. <laughs> Lan görebilir ha.
Oğlum ses yapmayın bak. Ananı sikeyim. Aaaa!
Öldü mü? Gel gel gel.
Abi dur.
Aa, içinden gelirken götünden kan çıkıyor.
Allah. Resliyorum ya. Dur birazdan restleyeyim.
Nerede o? Aa bak görecekler seni ya.
Güzel.
Şimdi siz nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Dur dur. Çıkmaya çalışıyoruz kanka da. Görme lütfen beni görme. Bana mı bakıyorsun? Senin bacını sikeyim. Bana bakıyor ya. Ne yapacağım?
Tabii dur. Kıpırdama, belki bu öldün derine dokunmazlar sana. Ölü taklidi ya.
Huh. Koştu. Ver çikolata ver ya amına koyayım. <laughs> Ben yitirdim burada akıl sağlığımı ciddiyle. Ver ver diğerini ver ya. Ananı sikeyim seni.
Şeker olmayasın.
Hocam iyi günler. Hiç niyetimiz rahatsızlık vermek değil. <laughs> Çalıp çırpmak değil. Ben geçtim. Eren oyunda mısın? Öldün mü? Neredesin? Doğurdu mu? Hı? Yazsana.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Diğer taraftasın duvarın. Eren. Ha.
Ses.
Geliyor. İnsan olduğumuz bu şekilde emin oluyoruz. Bizle aynı yaratık var çünkü olarak. <laughs> Evet.
Allah Allah.
Da bir şey diyeyim mi?
Heh.
Burası görev yerim şu an. Ne burası?
Evet. Evet evet görev yeri.
Tam canavar çıkacak mı?
Çıkar illa, niye çıkmasın?
Çıkmasın amına koyayım. Burası ne lan böyle?
Duyuyor musun?
Haklı, senin cennetin orası.
Abi Allah aşkına benim cennetim böyle.
Dışarıya vereyim mi sesi? İyi oyun. Sen mi, benle gel.
Abi ya var ya.
Heh.
Yapacağın işi sikeyim gel.
Bence geri bir dönüş bulmamız lazım.
Abi exit kapısı o işte ya. Burada yapacağımız başka bir şey yok ki.
Var var.
Bence yok. Girip bakmadım. Bak buradan bakınca gözüküyor. Bak karşıya. Çıkış kapısı değil mi o?
Aa, diğer bölüme geçiyor, evet.
Oo, tehlikeli. Hiç gerek yok. Haydi.
Lan.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Ananı sikeyim! Abi koş! Aa! Aa! Ananı sikeyim! Aa! Ananı bu ne lan?
Orası işte.
Lan bu nasıl bölüm bu böyle? Ananı avradını ya.
Ya senin o
İyi
amına koyayım, sesini kısmam lazım şu oyunu. Ya senin atacağın şeyi sikeyim orospu çocuğu. Aa! Götümde, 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 götümde. Götümde hızlı. Götümde. Anneni sikeyim. Götümde. Koş. Aç. Aa! Ananı avradını sikeyim. Dur abi, benim şunu kısmam lazım.
Abi gel.
Ananı sikeyim, geliyor geliyor. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum bu ne lan böyle? Orospu çocuğu. <laughs> Ya kaç, siktir git.
Amına koyayım Abdullah abi sen değil.
<laughs> Oğlum o masanın altında duracağım mı bütün gün amına koyayım?
Dur dur. Dur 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 dur.
Abi dur. Ananı sikeyim, öldüm. Allah çarpsın bacaklarım bile terledi.
Aa, çok iyi abi.
Oğlum burada ben kaset maset aldım. Ne oldu onlar?
Oo.
Anneni. Ay amına koyayım.
Geliyor. Ben bir şey yerim, ben kafayı çıldıracağım.
Yarrayı
Ha altı masanın altına girme. Aşağı kapatma aşağı vurma.
Bak şey yapacağız. İki tarafta da alarm var.
Abi
Birimizin üzerine gelirse diğerine gelsin, tamam. Sessiz olsak yeter diyor bak.
alarm var da ben burada ne yapacağımızı...
Altta sessiz olsak yeter diyor. Kasetleri topla.
Önümde önümde. Geliyor.
El feneri al, el feneri al, el feneri al. Gel.
Abi fenerinin amına koyayım, üstüme geliyor, dur. Orospu çocuğuna niye öldürdün adamı? Kafada şeyin üstünde kalmış amına koyayım. Gel gel. Ananı sikeyim. Oraya şimdi nasıl gideceğim abi? Ananı sikeyim. Ya hiç sevmiyorum şunu ya. Ya bu karanlık ne zaman geçiyor? Süresi var mı?
Açılmıyor.
Açılmıyor. Tamam loot yaparız ya. Loot bol burada. Resle. Açılıyordur ama ya. Bunun bir şeyi vardır illaki.
Yok yok.
Abi geliyor. Abi geliyor abi.
Geldi.
Abi geliyor. Abi geliyor.
Anladın?
Şaka mısın sen ya? Oğlum kaç tane var? Hepsini takacağız mı?
Bence sadece bir tanesini taksak yeterliydi ya. Kötü oldu.
Au! Abi akıl sağlığı gitti, ben öleceğim ya.
Şu bilgisayara takacağız her şeyi, gel. Bak.
Au! Geliyor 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 geliyor.
Taktım bir.
Bir tane bir tane alıp alıp mı takacağız? Oğlum bu çok zor lan.
Herhalde.
Aldım ben nasıl? Aa! Aldık da nasıl takıyoruz bunu? F'le takmıyoruz mu?
Bir dakika.
Dur oynama ya.
<laughs>
F'le takmıyoruz mu?
Herhalde ben de öyle biliyorum.
Aa! Orospu.
Ben anladım. Eren. İlk başta bilgisayarı açıyoruz.
Ha.
32'den geriye sayıyor. 32 tane kaset toplayacağız, tamam mı? Duydun mu?
Tamam toplayalım. Tamam. Da. Ya sen bir baksana bana. Biz karşı geliyor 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 geliyor. Karşılıklı duralım. Canavar gelirken falan info verelim. Bu şekilde olmuyor.
Tamam. Tamam.
Kaset toplarken canavarı kesemiyorum. Geliyor. Orospu çocuğu geliyor. Sen benden önce girmişsin ki. <laughs> Tamam arada bir bakalak ol.
Ben buraya çekiyorum. Hatta sen oraya çekebilirsin, orası boşaldıysa diyeceğim.
Tamam sen buraya. Ben de rahatta kal.
Tamam.
Bana gelecek. Orospu. Hey.
Isığı da manuel yapıyor.
Gelsene. Ananı sikeyim. Tamam gel gel. Ya ne güzel bölüm 1'de vardı amına koyayım. Böyle uğraşıyoruz. Buraya gel. Oraya gitme, buraya gel.
<laughs>
Çok hızlı koşuyor ya. Geliyor.
Topladım, hepsini topladım.
Tamam zaten ortak sayı olur. Anneni. The end.
Ha ikiniz de amına koyayım, saçmalığa bak.
Ha.